Hocam şimdi şöyle koltuk altı ameliyatlarından bahsettik, avantajlarından da bahsettik.
Bir
Fakat dezavantajları var mı? Ben bundan da bahsetmek istiyorum biraz.
Çok güzel bir soru sordunuz.
Evet.
Koltuk altının dezavantajı ne biliyor musun? Koltuk altının dezavantajı doktor için zor, hasta için kolay.
Evet. Kolay.
Buradan açtığımız zaman bu hasta için zor, doktor için kolay.
Evet.
Ama biz bunu kendimiz için de kolay hale getirdik. Şimdi şunu söyleyeyim. Küçük kesi var, kanama miktarı az.
Evet.
Küçük kesi var, enfeksiyon riski yok. Küçük kesi var, istediğiniz gibi biz sizin yaşamınızı hiçbir şekilde sınırlamıyoruz.
Evet.
İstediğinizi yapıyorsunuz değil mi? Üç gün sonra, dört gün sonra arabanızı kullanarak evinize gidiyorsunuz.
Hı hı.
Onun için e, burada e, bir kapak, iki kapak, üç kapak eğer yapışıklık veya şey olursa teknik olarak zorlandığımız durumlar oluyor. Ama onun dışında hastayı direkt ilgilendirecek. Zaten şunu da önemli. Teknik olarak buradan yapmış olduğumuz ameliyatla koltuk altından yapmış olduğumuz ameliyat arasında hiçbir fark yok.
Evet.
Buradaki ana nuans bunu uygulayan hekimin bu konuda tecrübeli olması gerekiyor.
Olması gerekiyor. Evet.
Birikimli, donanımlı olması gerekiyor. Benim hastalardan ricam şu. Ee, siz doktorunuzu yönlendirmeyin. En iyi yol, en kısa yol, en iyi bildiğiniz yoldur. Hekim için de en iyi yöntem, en iyi yaptığı, uyguladığı yöntemdir.
Evet.
Ben buradan istemiyorum, koltuk altından ameliyat yap beni dediğiniz zaman üç tane durumla karşı karşıya kalırsınız.
Hı hı.
Bir, ya bu yöntemi kötüleyecektir, olmaz öyle bir şey yok.
Evet.
İki, ben yapmıyorum yapana git diyecektir. Bunların sayısı çok olmaz.
Evet.
Üç, girişecektir. Çok tehlikeli bir durum hasta içinde. Onun için bu e, eğitimde bir e, öğrenim eğrisi vardır.
Hı hı.
Learning curve diye bir eğri vardır. Yani bilmediğiniz veya hekimin aşina olmadığı, e, çok iyi hakim olmadığı bir yönteme hastaların hekimini zorlamaması gerekir.
Evet. Gerekiyor.
Yani çünkü şöyle düşünün. Bir futbolcu transfer ediyorsunuz.
Evet.
Bu defansta oynuyor. Kardeşim sen defansta değil ben seni santrafor oynatacağım derseniz ne olur?
Evet.
Veya kaleciye sen kalede değil de ben seni ileride oynatacağım dersen ne olur?
Evet.
Ve ilerideki, çünkü herkesin iyi yaptığı, herkesin bir yoğurt yiyişi vardır.
Hı hı.
Herkesin iyi yaptığı, iyi bildiği bir yöntem vardır. Hastalar için en doğru yöntem hekiminin en iyi uyguladığı yöntemdir.
Evet.
Onun için e, hekiminizi dinleyin ama onu siz kendi talep ve istekleriniz doğrultusunda zorlamayınız. Ne demek istediğimi anlatabildim mi?
Yönlendirmeyin. Evet. Evet. Evet hocam.
Çünkü bu tür durumlarla çok karşılaşıyoruz.
Hı hı.
Ya yönteme saldırılıyor,
Yalnız onlar da sanırım hani size gelene kadar da başka doktorlardan da geçmiş olmalarından da kaynaklanıyor.
bu hastalar, bu hastalar bir bakıyorsun sana geliyor Ankara, İstanbul, İzmir hepsini sırada.
Evet. Evet. Evet.
Tabii kesinlikle yani onu gelene kadar kesinlikle yani komşu bu yönteme gelene kadar bütün hekimlerle hatta hatta hasta Öyle hastalar geliyor ki tüm hastalarımla görüşmüş.
Bir güven. Evet.
Artık tek şey teknoloji çağında yaşıyoruz.
Evet. Evet.
Bir gün şeyde serviste oturup şey yazıyorum, e, dosya dolduruyorum. Bir hanımefendi hemşire dedi ki, hocam dedi bu hanımefendi dedi her gün burada gidiyor geliyor dedi. E, kimin yakını dedim, hocam dedi bir aydır burada. Odalara girip çıkıyor dedi.
Evet.
Ondan sonra hanımefendi dedim, hanımefendi bir dakika bakar mısınız dedim. Buyur dedi. Siz dedim bir aydır gidip geliyorsunuz dedim. Ne iş yapıyorsunuz? Hiç düşünemedik.
Evet.
Ondan sonra ben dedi Yardımseverler Derneği'ndenim dedi. Hal hatır sorarım, ihtiyacı olan varsa onu karşılarım dedi.
Aa, çok güzel.
Ondan sonra bir on gün geçti, baktım kocasını ameliyata getirmiş.
Oo, siz de araştırmış oldu.
Ameliyat öncesi yatan hastayı çek ediyor, ameliyat sonrası geliyor çek ediyor bir ay.
Evet. Evet. Bir ay.
Ve ondan sonra kocasını ameliyata getirdi.
Evet.
Yani neticede e, insanla et muhakkak.
Güven de çok önemli hocam. Evet. Evet.
Benim iki tane sorum vardır.
Hı hı. Evet.
E, birinci sorum karar doğru mu?
Hı hı.
İkinci sorum adres doğru mu? Karar ve adres doğruysa gerisini Allah'a bırakacaksınız.
Evet.
Yapacak bir şey yok. Onun için e, onun için bilinçli insanların özellikle yani bu e, araştırma, yani bizim de başımıza bir şey geldiği zaman hepimiz biliyoruz yani aynı e, bu işte en tecrübeli kim, kim ne kadar vaka yapmış, sonuçları nedir?
Hı hı. Ve şu an her şey teknoloji elimizin altında. Her türlü de zaten araştırmasını yapabiliriz.
Kesinlikle, kesinlikle.